Merhaba arkadaşlar, bu sunumda sizle pireler hakkında konuşacağız. Diğer böceklerden farklı olarak vücutları yanlardan basık olan ve iyi sıçrama özelliğinde olan bu hayvanlar dünya üzerinde değişik hastalıkların vektörü olarak bilinmektedirler. Biz bugün özellikle konutlar çevresinde görülen bazı pire türleriyle bunları tanıtmaya, bunlarla ilgili mücadele konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, pireler böcekler grubu içerisinde Siphonaptera ordusu içerisinde yer alırlar. Dünya genelinde yaklaşık iki bin beş yüz kadar pire türü olduğu bilinmektedir. Son kayıtlarda iki bin beş yüz kırk yedi idi ama zaman zaman yeni kayıtlarda çıktığı için iki bin beş yüz kadar yaklaşık pire türü olduğu bilinmektedir. Ülkemizde de yüz on altı takson içerisinde seksen dört tür, otuz iki alt tür olacak şekilde bilimsel literatürler bulunmaktadır. İnsanlarla en fazla ilişkide olan ve saldıran türler Pulex irritans, bu insan piresi olarak bilinmektedir. Köpek piresi olarak bilinen, bilinen Ctenocephalides canis ve kedi piresi olarak bilinen Ctenocephalides felis'tir. E, ayrıca sıçan piresi, doğu ve kuzey sıçan piresi olarak bilinen türler bulunmaktadır. E, geçmişte, e, geçmiş bin beş yüz yıl öncesinde dünya üzerinde Avrupa'da üç defa büyük veba salgını olmuştur. Burada doğu sıçan piresi dediğimiz pire, Xenopsylla e, cinsine ait olan, özellikle bu vebanın taşıcılığı açısından büyük öneme sahiptir. Pireler e, insan sağlığı ve hayvan sağlığı açısından risk oluşturan durumlara sebep olan birçok patojeni taşıyabilmektedir. Az önce de bahsettiğim gibi bu hayvanların vücutları iki yandan baskın durumdadır. Yaklaşık vücut uzunlukları bir buçuk ila dört milimetre kadardır. Pireler çok sayıda hastalığa vektörlük yapmaktadırlar. Bunlardan birkaç tanesinden bahsedeceksek en iyi bilinen vebadır. Mürin tifüs, endemik tifüs olarak da bilinir. Epidemik tifüs ve pire kaynaklı benekli ateş, pireler taşın tarafından patojenleri taşınan belirli hastalıklar arasında yer almaktadır. Ayrıca çok sayıda e, hayvan hastalığına da vektörlük yaparlar. E, bu hayvanlarda deride kaşıntı, kıl ve tül dökülmesi gibi durumlara sebep olurlar. Burada mesela C D C tarafından yayınlanmış bir e, tenyanın, e, şeritli tenyanın pireler tarafından vektörlüğü e, yapıldığı gösterilmektedir. Yani sadece insan sağlığı açısından değil, hayvanların sağlığı açısından da risk oluşturacak değişik patojenlerin, parazitlerin taşımasında pireler rol oynamaktadır.
Bu slaytta size bir dişi pireyle erkek pireyi göstermeye çalışacağım. Mikroskobik görüntüde ancak ayırt edebilirsiniz. Çok yakından baktığınızda bunu algılayamazsınız. Ancak bölgenizde hangi pire türleri var veya bu türlerden işte dişi erkek ayrımı gibi ayrımlar yapmak istiyorsanız size bize ulaşırsanız elimizden geldiği kadar kaynak vermeye çalışırız. Burada e, dikkatinizi çekecek en önemli husus e, abdomen kısmının hemen arka kısmında yer alan karın kısmına mikroskopta baktığınızda bir çıkıntı şeklinde ince bir uzun yapı görüyorsunuz. Bu, bu e, erkeğe ait penis yapısı. E, burada ise yukarıda ise gördüğünüz e, dişilerin sperm depolama özelliği vardır. Bu spermateka dediğimiz yapıyı görüyorsunuz. Ayrıca dişilerin e, abdomenlerin ucu oldukça yuvarlak dairesel bir yapıdayken erkeklerinki biraz daha sivri yapıdadır ve bir çıkıntı şeklinde bir yapıyı da burada görebiliyorsunuz. E, değişik türlerde türe özgü değişik karakterler bulunmaktadır. E, biz en çok dişi ve erkek ayrımından çok e, dışarıdan baktığımızda işte hangisi özellikle kedi piresi ve köpek piresini ayırt etmeyi bilmek zorundayız. Genel olarak bunlar bizim en çok karşılaşacağımız türler olduğu için bu hususlara önem vermeye çalışacağım. Evet, burada e, kedi ve köpek pirelerini görüyorsunuz. E, kedi köpek piresini birbirinden ayırt etmek çok kolay aslında. Yine ama mikroskopta veya yakından büyüteçle bakmanız gerekiyor. E, pirenin baş kısmının uç kısmında küçük e, iğnemsi yapılar göreceksiniz. Burada gördüğünüz gibi. Eğer bu iğnemsi yapılardan birinci, ilk iğnemsi yapı ince e, ve kısaysa, sonraki daha uzun, ona göre daha uzunsa bu köpek piresi. Dışarıdan baktığınızda mikroskopta rahat anlayabilirsiniz. Ee, ama bu birinci ile ikinci arasında belirgin bir boy farkı yoksa, dışarıdan baktığınızda şurada gördüğünüz gibi, e, bu ise kedi piresidir. E, mikroskopik olarak bunları incelemek isterseniz e, rahat bir şekilde kedi piresi ile köpek piresini birbirinden ayırt edebilirsiniz. Arkadaşlar, normal koşullarda erkek bireyler dişilere göre biraz daha e, küçük bireylerdir. Kanatları yoktur bu hayvanların. E, arka bacakları özellikle çok iyi sıçramayla ilgili bir davranışları olduğu için üçüncü çift bacakları sayesinde özellikle otuz otuz beş santim ileriye doğru ve yukarıya doğru yirmi yirmi beş santim rahatlıkla sıçrayabilen bir hayvan grubudur. Hem dişileri hem de erkek ergin bireyleri kan emmektedirler. Ergin öncesi evrelerde kan emme davranışı yoktur.
Bir pirenin yaşam döngüsünü biraz sonra daha detaylı inceleyeceğiz ama genel olarak burada bakalım istedim. E, bu yaşam döngüsü e, yumurta evresiyle başlar. Sonra larva evresi, üç larva evresi geçirir. Pupa veya kokon evresi ve sonuçta ergin evresiyle sonuçlanmaktadır. Bu dışarıdan baktığınızda yumurtalar bir ila on iki gün içerisinde açılmaktadırlar. Daha sonra yumurtadan çıkan larva bireyleri genellikle ortamda bulunan pirelerin dışkılarıyla beslenerek üç larva evresi geçirmekte. Ve larva evresi tamamlandığında pupa beslenme olmayan kokon dediğimiz bir yapıya dönüşmekte. Ve bir iki hafta içerisinde pupa ergine dönüşmektedir. Bu tabi uygun koşullarda birkaç hafta sürmektedir. Uygunsuz koşullarda, nemin uygun olmadığı, sıcaklığın uygun olmadığı koşullarda bu süre birkaç aya kadar uzamaktadır. Bu sağ tarafta dikkatinizi çekerse işte bir pire yumurtası, bunun hemen üstünde birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre larvalar, sonra pirenin pupası ve erginini görebiliyorsunuz. Pirelerin kokonları yani pupaları çevre koşullarına oldukça dayanıklıdır. Ve ilaçlardan, bunlara karşı kullanılmış pestisitlerden de etkilenmezler genel olarak. Ve larvalar genellikle kan emmiş ve kanı sindirmiş bireyin bıraktığı dışkılarla beslenirler. Burada bir kedi piresinin normal yaşam döngüsünü başka bir slide olarak göstermeye çalıştım. E, dikkatinizi çektiyse dişiyle erkek çiftleşiyorlar. E, konak üzerinde, yakınında olabilir. Daha sonra e, dişi birey belli bir süre sonra yumurtalarını konağın vücudu üzerine bırakıyor. Ancak yumurtalar konağın üzerinde, kedi köpek gibi, e, kediden bahsediyoruz ama kedi e, piresi aynı zamanda köpekte de görülebilir. Kedinin kılları arasındaki bu yumurtalar halı veya döşemenin üzerine düşüyor. E, işte halıların e, ipliklerin arasına düşüyor. Burada açılıyorlar. Açıldıktan sonra larvalar çıkıyor. Larva üç evre geçiriyor. Ve daha sonra bu yine halının iplikleri arasında örneğin kokon dediğimiz oldukça dayanıklı bir yapı oluşuyor. Bu kokondan da daha sonra erginin çıktığını görüyorsunuz. Erginler kan emme davranışı gösterirler ve kan, kan doyduklarında karın kısımlarının hemen ucunda böyle damlacık şeklinde bir kan damlası çıkar ve bu genellikle işte pirelerin yoğun olduğu bölgelerde lekeler şeklinde kendini göstermektedir. Başkalaşım süreleri ortamın sıcaklığına, nemine bağlı olarak on dört gün ila yüz kırk gün gibi bir süre arasında değişmektedir.
E, pireler kimden kan emerler, neyden kan emerler? Pirelerin yüzde doksan beşi memelilerden kan emer. İnsan, kedi, köpek, sıçan, fare, yarasa gibi hayvanlardan kan emerler. yüzde beşi de kuşlar üzerinde parazittir. E, yaklaşık olarak söylüyoruz bunları. Hem dişi hem erkek bireyleri kan emer söylemiştim bunu az önce. E, ve özellikle eğer bir küçük omurgalı hayvansa bu, bunun üzerinde çok sayıda pire kan emdiğinde kan, e, kaybına ve anemiye sebep olabilirler. Burada sol tarafta aşağıda bir tavuğun hemen baş kısmının üstünde, e, görülen pireleri görüyorsunuz. Bunlar, e, sağ üst tarafta bir yarasa ve hemen onun altında bir yarasanın, e, kanadının üstünde bir pire bireyini görebiliyorsunuz. E, genel yaşam döngülerinden bahsettim ama hani biraz, e, daha detaya girecek olursak, dişiler kan emdikten sonra eşleşirler ve yaklaşık yirmi dört ile yetmiş iki saat sonra günlük sayıları değişken olmakla birlikte iki ile otuz arasında değişen yumurta bırakabilirler. E, bu yumurtalar uygun ortamda, uygun sıcaklıkta ve nemde, e, yaklaşık işte, e, iki beş gün içerisinde açılırlar. üç larva evresi geçirir. Bu larvalar daha sonra güneş ışığını sevmeyen ortamları, kuytu noktaları severler ve, e, pirenin erginlerinin bıraktığı, e, dışkılarla, organik maddelerle beslenirler ve uygun koşullarda pupaya geçerler. Kokon dediğimiz yapı oluşur ve sonrasında da ergin ortaya çıkar. Ergin ömür uzunluğu genellikle bir ile altı hafta arasında değişmektedir. Şimdi pireleri genel olarak tanıdık. Pire nerede yaşar söyledik. E, hangi pire türleri var genel olarak var, bunlardan bahsettik ve pirenin yaşam döngüsünden bahsettik. Bizim çalışmalarımızda en büyük problem pire ile mücadele etmek. Pire mücadelesi oldukça dikkatli yapılması gereken bir mücadeledir. Yine pire mücadelesinde de birçok zararda olduğu gibi konakların çoğu kedi köpek gibi hayvanlar olduğu için, kuşlar gibi hayvanlar olduğu için öncelikle bu türdeki hayvanlara yönelik mücadeleyi, e, ön planda tutmak gerekiyor. Ama her şeyin öncesinde birçok zararda olduğu gibi temizlik ve hijyen koşullarının sağlanması pirelere de karşı oldukça etkilidir. Eğer ortamı düzenli bir şekilde sürekli temizliyorsak, kedi köpeğin yattığı yerlerin, dinlendiği yerlerin etrafını düzenli bir şekilde temizliyorsak pireler burada beslenemezler. Diğer ergin pirelerin bıraktığı kanlı dışkıları bulamazlar ve böylelikle yaşamları son bulur, gelişemezler. Ayrıca özellikle küçükbaş hayvan, yani keçi ve koyun gibi hayvanların dışkılarının uzun süre depolandığı yerlerde hayvanlar ortamı terk ettikten sonra kuruma olduğunda pireler eğer buraya yumurtladılarsa çok ideal bir gelişme ortamı olur.
Ve e, zaman zaman bununla da karşılaşıyoruz. İşte e, küçükbaş hayvanları yaylaya götürüyorlar. Ağıl boşalıyor. Ağıl boşaldığından belli bir süre sonra, bir ay sonra, yirmi gün sonra ağılda ani bir pire patlaması oluyor. E, bunun gibi durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Yani temizlik çok önemli. Özellikle hayvan yatağı olan yerlerde hayvan dışkılarının temizlenmesi, e, kedi köpeklerin barındıkları, yattıkları, e, dinlendikleri alanların etrafının temiz tutulması bir numaralı pire mücadelesi açısından önemli bir husus. İkincisi, e, bunların konakları arasında memeliler bir sıra, birinci sırada geliyordu. Bunlar e, daha önceden söylemiştim. E, özellikle geçmişte e, veba hastalığının yayılmasında sıçan piresinin çok büyük bir önemi olmuştur. Eğer bir yerde pire problemi varsa o bölgede mutlaka kemirgen mücadelesinde iyi bir şekilde yapılması gerekiyor. Kemirgen yuvalarının ve barınaklarının yok edilmesi mümkünse e, gerekiyor. Çünkü e, eğer kemirgenlerden de kan emerlerse onlardan da yine değişik hastalık etmenlerini insanlara ve hayvanlara veya kemirgenler arasında bulaşa sebep olabilirler. E, kemirgenler dışında e, diğer birçok canlıdan da kan emiyorlar. E, örneğin yarasalar da e, kan emebildikleri canlı arasında bulunuyor. E, konutların etrafına yarasaların girmesini engellersek çatılarına, öldürme e, taraftarı değiliz ama e, onların girişini engelleyici e, ortama ışık yakarsanız e, yarasalar da sizin bulunduğunuz konuta girmez, çatı aranıza gelmez. Ortamda ışıklandırma yapmak, bir süre bir gün iki gün o ışığın açık tutulması yarasaların oradan uzaklaşmasına yardımcı olur. E, fiziksel tedbirler açısından değerlendireceksek de halı ve döşeme gibi e, ortamların temizlenmesi e, çok çok önemli. Çünkü e, yetişkin pirenin, pire larvasının, pire yumurtalarını bulabileceğiniz yerler zemindeki halılardır, döşemelik mobilyalardır, süpürgeliklerdir, dolapların etrafıdır. Bu türdeki ortamların düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. Yüksek vakum özelliği olan cihazlarla temizlenmesi gerekiyor. Bunu düzenli olarak yaptığınız, özellikle pet hayvan bakan, kedi köpek gibi hayvanlar bakan kişilerin bunları düzenli bir şekilde temizlemesi gerekmektedir. Ayrıca bazı sprey solüsyonlarla halı temizliği, döşeme temizliği yapıldığında pirelerin yumurtaları, larvaları zarar görür ve böylelikle başarılı olabilirsiniz. Düzenli yüksek vakumlu cihazlarla döşeme ve halıların temizlenmesi gerekiyor. Yine en önemli unsurlardan bir tanesi evcil hayvanların e, kontrolü. E, işte bunların e, üzerlerindeki kılların düzenli olarak taranması, e, bunların üzerine işte damla yoluyla enjeksiyon, tasma, sprey, dökme yoluyla ve banyo yoluyla e, repellent özellikle, kovucu özellikle veya öldürücü özellikle anti pire özelliği taşıyan maddeler kullanılabilir. Bu tabii ki veteriner hekimlerin yapması gereken, veteriner hekim kontrolünde yapılması gereken bir durumdur.
Bunun dışında hayvanın kıllarının düzenli olarak fiziksel olarak tıraş edilmesi veya repellent özelliği bulunan tasmaların kullanılması pire mücadelesinde oldukça büyük katkı sağlamaktadır. İnsanların ve hayvanların korunması açısından kovucu ürünlerin, pire kovucu ürünlerin kullanılması katkı sağlayabilir. Pirelerin yoğun olduğu bir yere girildiğinde kişilerin bildiğiniz sinek kovucuların etken maddesi D E E T içeren veya benzer bazı maddelerin pirelere karşı da repellent özelliği olduğu bilinmektedir. Çok yoğun pire problemi olan bir yere gittiğinizde, bir konuta gittiğinizde kişiler bunları ciltlerine sürerek o ortamda pirelerden geçici olarak kurtulabilirler. Ayrıca bir pire olan yere gidildiğince mümkün olduğu kadar bir tulumla gidilmesi, üstümüzün tamamen kapalı olması, paçalarımızı çoraplarımızın içerisine koymamız, bu türdeki hususlara da dikkat ederseniz pirelerin vücudunuza bulaşmasını ve kan emmesini ve başka yere dağılmasını da engellemiş olursunuz. Şu ana kadar size genellikle fiziksel tedbirleri ve hayvanlar üzerinde yapılması gerekenleri anlatmıştım. Şimdi larva mücadelesinden bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, örneğin bir küçükbaş hayvanlara ait ağılda, hayvanların yatağında biriken gübrenin içerisinde larvalar gelişebilir. Veya kedi köpeğin yattığı yerlerin etrafında e, larvalar gelişebilir. Bu türdeki ortamlara mümkünse kedi, kitin sentez inhibitörü ve juvenil hormon analoğu aktif maddeli ürünleri kullanabiliriz. Hatta bazılarında e, bunu bir sentetik piretroid insektisitle birlikte kullandığında oldukça başarılı olmaktadır. Çünkü e, tek başına larva mücadelesi yetmeyebilir. Ergin mücadelesi de mutlaka yapmanız gerekir. Ayrıca pire pupaları insektisitlere karşı dayanıklı olduğu için belki on on beş gün sonra ikinci veya üçüncü uygulamayı yapmanız da gerekebilir. Ama fiziksel tedbirleri alırsanız, işte o hayvanların geliştiği ortamı temizlerseniz, gübreyi de ortamdan uzaklaştırırsanız ikinciye veya üçüncüye gerek de kalmayabilir ama genellikle iki ve üçüncü uygulamalarda yapılabiliyor. Ergin mücadelesinde gerek hayvanların bulunduğu ortamlarda, iç mekanlarda veya dış mekanlarda ya da insanların yaşadığı ortamlarda değişik insektisit grupları duvar aralarına, çatlaklara, süpürgeliklere, halıların tabanlarına, insanların temas etmeyeceği noktalara uygulanarak pirelere karşı mücadele yapılabiliyor. Bu mücadele uygulamalarında Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği çok sayıda sentetik piretroid grubu var. Bu sağ taraftaki tabloda sipermetrin, sifenotrin, deltametrin gibi, lambda sihalotrin gibi çok sayıda etken maddeyi görüyorsunuz. Buradaki verilen dozlar gram litre olarak verilmiştir. Genellikle e, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi şudur. Bu türdeki ürünlerin etken maddelerinin burada gördüğünüz sıfır nokta üç, sıfır nokta iki gibi değerler görüyorsunuz aşağıda e, sentetik piretroidlere ait genelde. Bunları dört veya sekiz litre, yani bunu dört veya sekiz ile çarpıp o kadar aktif madde olacak şekilde yüz metrekareye gelecek şekilde uygulamalar yapılırsa e, rezidüel amaçlı insektisitlerin oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliyoruz. Ayrıca aerosol insektisitler de e, pirelerin geçici olarak görüldüğü noktalarda e, hızlı düşürücü etkileriyle e, pire mücadelesinde kullanılabilmektedir. E, bizler e, genel olarak hayvanlar üzerinde yapılan mücadelenin daha büyük başarı katkısı sağladığını biliyoruz. Bunu da veteriner hekimlerin kontrolünde, veteriner hekimlerin önerdiği hayvan sağlığı açısından risk oluşturmayacak veteriner sağlığı ilaçlarının kullanılmasını önermekteyiz. Ee, tabii ki çok sayıda kaynaktan faydalanıp bunları hazırlayabiliyoruz. Sizler de buradaki kaynakların bazılarını kullanabilirsiniz. Ama e, en çok e, üzerinde durmak istediğim husus şudur. E, pire mücadelesi oldukça disiplinli yapılması gereken bir mücadeledir. E, ben burada daha çok e, kedi ve köpek pireleri üzerinde durmaya çalıştım. E, bu hayvanlar genellikle ülkemizde hayvan parazitlerinin korunması genellikle bahar ve yaz aylarında yapılma, yapılmaktadır. Ancak bizim Antalya'da yaptığımız bazı çalışmalarda bu pire türlerinin özellikle evcil kedi köpekler kış aylarında konutlar içerisinde iklimlendirilmiş ortamlarda saklanabildikleri için, yetiştirildikleri için pirelerin kış aylarında dahi aktif olabildiklerini gösteriyor. Sayıca az olsa da, yaz aylarına ve bahar aylarına göre daha da az olsa da özellikle sokak hayvanlarında ve evcil hayvanlarda pire kontrolünün sürekli olarak yapılması büyük önem arz ediyor. Genel olarak size pireler konusunda vermek istediğim bilgiler bunlardı. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.